Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım neler söyleyecek. Öncelikle aklınızdaki insan çok gizemli bir halde gözüküyor. Kendini gizliyor olabilir, çok onunla ilgili bilgi alamıyor olabilirsiniz. Ee, parça parça gösteriyor olabilir kendini, hayatını ve sizin kafanızda bir sürü soru işareti var bu kişiyle alakalı. E, çünkü onun sizden sakladığı şeyler olduğuna, açık oynamadığına, kafa karıştırıcı davrandığını ve düşünüyorsunuz hani bir insan neden e, bu kadar kafa karışıklığı davranır gibi. O yüzden e, karşı taraf sizin için çok gizemli gözüküyor. E, ama onun da kendine göre sıkıntılarının olduğunu, yani bunları çok anlatmak istemediğini, çünkü onu anlayabileceğinizi inanmadığını, kendi içine dönmüş olduğunu ve kendi içine kendini e, aslında mutsuz hissettiğini söylüyor. Bu kişinin dışarıdan bakıldığında hayatı çok güzel, dört dörtlük, mutlu, iyi gibi gözüküyor olabilir. Yani çevresiyle, işte flörtlerle falan. Ama içsel dünyasında gerçekten mutsuz. Yine aynı şekilde yapıyor. Yani sizinle nasılsa yine aynı şekilde ve gerçekten bir mutsuzluğu var bu kişinin. Nerede, nasıl olursa olsun o mutsuzluğu yenemiyor. O mutsuzluğu aşamıyor. Ee, kendini oraya ait hissetmediğini söylüyor. Yani kendi farkında. Mutsuz olduğunu farkında. Ama kişisel olarak çok fazla e, problemleri var. E, aşamadığı travmatik olayları var. Kaç yaşına gelmiş yani. Hani travma kolay bir şey değil, anlıyorum ama e, hayatta inanın o şekilde geçmez. E, böyle olarak bir insan bir şey yol kat edemez. Edemiyor da zaten. Gün sonunda üzülüyor ama bu da bir şey değil. Yani karşı tarafın gerçekten hayatla bir yüzleşmesi lazım ama yüzleşmekten çok korkan bir insan. Kaldıramayacağını biliyor çünkü. Kaldıramayacak. Taşıyamayacak. Diyor ki sen beni sürekli kontrol altında tutuyorsun. Sürekli kontrol ediyorsun. Hani düşüncelerimi diyor, attığım adımı sürekli denetlediğinizi düşünüyor. Yani ben iki adım öteye gidemem, hemen yakamda. Hemen fark ediyor. Hemen beni müdahale ediyor. Yani nasıl desem ki Ee, sizi çok onu yönettiğini düşünüyor. Yani sizin onu yönettiğinizi düşünüyor. Ha, belki çok büyük bir şey yapmıyorsunuz ama karşı taraf ilişkide böyle hissetmiş. Yani zaten yarım yamalak bir kişilik. E siz de ondan e, aslında bir düzen beklediğinizde ona zor gelmiş bence. Çünkü zaten gelecek kaygısı var bu kişide. Gelecek korkusu var. Sürekli maske takıyor. Bir sürü yüzü var. Hani e, bazen dediklerini unutuyor. Yine aynı şekilde yapıyor. Bazen hiç gelmeyecek gibi söylüyor. Hiçbir şey olmamış gibi size geliyor. Gelmeyeceğim diyor, yine geliyor. Düşünmeyeceğim diyor, yine düşünüyor. Yani e, o yüzden bu kişinin her söylediği kelimeye takılmayın. Her söylediği kelimeye üzülmeyin. O anlık söylediği şeyler. Hani bazı insanlar evet çok nettir ama bu öyle değil. Bu e, şey böyle çelişkide kalan kişiler arasında ve bazen bakın e, okumalar yaptığım zaman kelimeleri boğazıma diziyor. Yani kelime sözcükleri karışarak geliyor. Burası doğaçlamadır. Aklınızdaki insanın enerjisi nasılsa her gün ona göre açılır. Konuşma şekli de o şekilde. Tabii sizi çok olgun, artık olayların farkında, eskisi gibi olmadığınızı ve gözünüzün açıldığına inanıyor. Ya aslında onun hayatında çok farklı yerinizin olduğunu düşünüyor. Ne diyor biliyor musunuz? Hani beni her şekilde kabul edecek olan oydu. Her hatamda, her yanlışımda ya da başıma bir şey gelse o yine benim yanımda olacak. Yine bana bir şey yapacak. Yine benimle ilgili olacak diyor sizinle ilgili bakın. Yani buna inandığını söylüyor. Ama kendini size bir yönden yakıştıramıyor. Hani ben onu üzüyorum diyor, yoruyorum, hiç mutlu edemiyorum diyor. Ama mutlu etmek için de bir şey yapmıyor. Tuhaf olan o. Tamam, bazen o ana hazır olmayabiliriz. Bazen gücümüz yetmeyebilir ama karşı tarafta bile bile sizi çok kırmış, çok incitmiş. Yani bencil olmuş. Hani size olan hissettiği şeyler de varmış ama her zaman kendini seçerek sizi çok üzmüş. Bakın çok acı çektiğinizi görüyorum. Üzgünsünüz. Ee, özellikle ağır bir dönemden geçiyor olabilirsiniz.
Yani bu kişiyle bir araya gelmek istiyorsunuz ya da pişman olsun istiyorsunuz, kapınıza gelsin istiyorsunuz, olmuyor. Tedirgin içine giriyorsunuz. Ama bunu yapmayın bakın. Kendi kendinizi bu kadar yormanıza gerek yok. Zaten bizler sizlerle özel seanslarda birebir konuşuyoruz. Ee, hem sizi ferahlatıyoruz hem de e, durum neyse orada netlik kazandırıyoruz. Bakın sizinle bu kişinin bir aile isteği, aynı çatı altında olma isteği, özlemi var. Yani aslında bu kişi bence aile olmak isteyen bir kişiymiş. Sadece hayatını berbat etmiş bence. Yani bir hayatı kalmamış. Hani kendini baştan aşağı berbat etmiş. Hani sonra da demiş ki ben bu hayatın içinden nasıl çıkacağım? Hani bir kere battım demiş. Bakın ee, çok gece hayatı var bu kişinin. Çok bağımsız. Borçları var. Hani sana sağlıklı verebilecek bir güç bulamadığını söylüyor. Üzülüyor ama sana göstermiyor. Çünkü dik durma çabası var. Hani dik duracak ki sen soğuyacaksın. Bile bile çok soğutmaya çalışmış ama ertesi gün yine kendisi üzülmüş. Bakın ben şunu görüyorum. Bu kişi ne yaparsa yapsın öyle bir iz bırakmışsınız ki bunu hiçbir yerde bulamıyor. Bulamıyor. Hissettiği o duyguları hiçbir yerde bulamadığını söylüyor. Çok farklı bir duygusallık varmış aranızda. Duygusallıktan da bir yana maneviyat varmış. Belki de ilk defa ona birisi dedi ki sen nasılsın, senin hayatın niye böyle, ben senin için bir şey yapayım, ucundan tutayım. Hep o çaba göstermişti hayatla. Sonra çekip gitti. Yani elde edene kadar. Ama şimdi sizin böyle olmanız e, ona çok tuhaf geliyor bence ve kıymetli geliyor. Ya biliyor, ne yaparsa yapsın biliyor. E, ne olursa olsun onun yanında olacağınızı, yine bir şey olsa sizin koşulacağınızı, iyi niyetli düşündüğünüzü gerçekten. Ama zaman zaman da o da size kıyamamış. Yani sizi böyle çok nadide gibi gördüğü için e, kendisiyle kirletmek istememiş. Planları var. Dikkatinizi çekmek için e, paylaşımlar yapabilir, işaretler yapabilir, tepkiler yapabilir. E, sizi çekmek istiyor. Çünkü bakın etrafınızda birçok insan var ve o bunun farkında. Biliyor. Bildiği için de aslında Endişeli. Yani tamamen başkasına gitmenizi istemiyor. Çünkü çok seçeneğinizin olduğunun farkında. Bu yüzden dikkatinizi çekmeye çalışacak. İşaretler koymaya çalışacak. Dediğim gibi tepkiler de verebilir. Size adım atmaya itebilir. Sakin kalın. Ama o çok tetikleniyor şu anda. Hani hayatınıza başkasının girmesini kesinlikle istemez bu kişi. Öyle söyleyeyim. Çünkü bir şey yapsa da yapmasa da e, onun için çok farklı bir yere sahiptiniz. E, ona çok iyi gelmiştiniz. Bunu bildiği için e, kendini tamamen kapatmak istemiyor. Size karşı açık olmak istiyor. Bakın özellikle bu kişinin isminde Ü harfi görüyorum. T harfi var. M harfi var. C ya da Ç harfi. Bir de D harfi bir kişi. İsminde ya da soy isminde olabilir. İkizler, terazi, yengeç, akrep ve oğlak burcu etkili bir kişi. Olabilir, olmayabilir. Bunlar yoğun gelen enerjilerdir arkadaşlar. Bugün için bunları söyleyebiliriz. Çekmemi istediğiniz okumaları yorumlar kısmına bırakmanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.